Sağlığınız için her detayı önemsiyor, inceliyor ve sizlere en doğru bilgileri vermeye devam ediyoruz.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Güzel Hayat ekranında Doktor Sinan İbiş bu hafta göz sağlığı ve görme sağlığı konularında en çok merak edilenleri A'dan Z'ye uzman konuklarıyla masaya yatırıyor. Özellikle diyabet, hipertansiyon ve çocuklarda görülen göz sorunlarına yeni yaklaşımlar getiriyor. Göz sağlığı adına oldukça önemli gerçeklerin konuşulacağı programın bu haftaki konukları Profesör Doktor Oya Tekeli, Profesör Doktor Sibel Kocabeyoğlu, Profesör Doktor Defne Kalaycı ve Doçent Doktor Hatice Tuğba Atalay. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat, Cumartesi canlı yayınla sizlerle.